Merhaba, yine ben. Direkt böyle başlayacağım vlogu yani. Naz'ı bekliyorum. Duraklarımı normalde evde açmam gerekiyordu ama sabah unuttum. Mecidiyeköy'deyiz. Naz gelecek. Naz geldikten sonra programı anlatacağım. Şu an sadece merhaba demek için açtım. Bayağı oldu. Ama devam. Durmalı bir video çekeceğiz. O zaman daha kolay olacak her şey. Şu an vlog biraz tuhaf geliyor ama halledeceğiz. Neyse. Böyle bekliyorum Naz'ı. Naz gelsin. Devam edelim.
Merhaba, ben geldim. Gamze para çekiyordu, onu tanıdım hemen arkadan ve geldim.
Tam şimdi kalktım biliyor musun? Dedim ki bence gelir herhalde.
Ay dur, bir dakika. Şunu cebim.
Dedim ki çekiyor.
Ne yapalım biliyor musun? Direkt Cevahir'e gidelim bence.
Direkt Cevahir'e gidiyoruz, onu anlat.
Evet, direkt Cevahir'e gidiyoruz.
Bak bana diyordun ya sen sana değil.
Ee, hayır şu an ayarlayamadım kendimi ya.
Tutayım mı?
Ben bu şeye hiç alışık değilim. Ver bana. Hani böyle çekmem gerekiyor. Böyle çekersem de kapanacakmış gibi elim. Ben hep şuna alışığım.
Ama o zaman video ters oluyor.
Bildin mi?
Ben hep böyle.
Biliyorum biliyorum.
Karşıya geçelim. Cevahir'de açalım tekrar. Tamam mı?
Evet, şimdi bu açı. Ee, Atas, Atasun diyorum. Boyner'deyiz. Gözlüğü aldım. Size oraları yine çekmedik. Naz şu an takılara bakıyor Boyner'de.
Ben bunu çok beğendim. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz?
Sizce güzel mi kızlar?
Ama çok güzel parlamıyor mu? Bana öyle geliyor. Bir yorum yap.
Aşırı güzel parlıyor.
Ha tamam. Alayım yani.
Takı bakıyoruz. Çok güzel gözlük. Şimdi onu göreceksiniz. Bu arada çok heyecanlı. Çünkü gözlük fobim vardı. Bilen bilir. Ee, gözlüğü takınca mala benzeyen insanlar vardır.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ey, o ben.
Tamam hadi gidelim. Bir şey beğenmedim.
Şimdi onu. Naz bir şey beğenmedi.
Anneme bakıyordum ya.
Hani Hülya ablaya bakıyordu. Hülya abla seni düşünüyor bu çocuk. Evet. Bir de bir şeyi çok merak ediyorum. Videomuz yüz otuz kişi tarafından görüntülenmiş. kırk kişi biz olsak.
Bu arada bir şey değil mi? İyi bir izlenme.
Evet. kırk kişi biz o hani kırk kez biz izlemiş olsak diğer kalan kalan seksen kişi ya da artık kaç kişi kalıyorsa onlar lütfen nokta atabilir mi yoruma? Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Birinin izlediğine iki şey olmam lazım.
yedi like var mesela. Sen ben dışında kim?
Mesela o yedi like kim ve onlar sizi evet hiç unutmamamız ve arkadaş olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Kimsiniz, nesiniz ve neden bizimle konuşmuyorsunuz?
Ve arkadaş olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Calvin Klein bu arada.
Öyle şimdi kasayı göstereceğim size. Hadi Naz.
Dur. Bana iki saniye lütfen. Please.
bir iki.
Boğuluyordum, gördün mü?
Gözlüğü aldım. Gözlüğü.
Parfüm deniyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu Kylie'ye falan iki bin basar.
Evet.
Kylie'cim kusura bakma da bir Burberry olamazsın yani. Bir her olamazsın.
Abiler ama galiba birazdan üstümüze atlayacak. Yani bakıyor uzaktan falan.
Hadi buyurun yiyin. Hadi bak böyle bekliyorum. Böyle bekliyorum.
<laughs> Ben de öyle yapacağım.
Neredesin? Atlasana hadi. Topçu.
Sırada gözlüğü göstereceğim size. Naz, Naz da o sırada gözlüğü takacak ve bir anda böyle olacağız. Hey.
Ben de yeni değiştirdim ve bana farklı biri gibi geliyor.
Yeni gözlük. O da bir yeni gözlük.
Hiç uğraşamam ya.
Cevahir Shopping'dayız bu arada.
Biz bugün Cevahir
Buralara böyle duman, duman şey bomba patlatmak istiyorum da.
Pof, Cevahir Pof, Shopping Pof.
Pof diye. Onu nasıl yap editleyebilirim? Hani öyle bir bilgi lazım.
Hallederiz ya kanziko.
Ben şey diyecektim.
Evet, geldik.
Hey, hadi açılış yapalım. Nazlı.
Benim ceketimin cebinde. Bu da disco çantam. Benim çanta almam lazım yine acil. Yine bir şeye bağımlılık yaptım mı bokunu çıkarıyorum.
Ben de istiyorum. Geliyordur umarım.
Bakın. Bunu aldım Boynar'dan. Bu arada bu da Boyner ve ben bunu bir senedir çıkarmıyorum. Denize girdim, duşa girdim, her şeye girdim. Asla geçen sene de böyle bir fiyata almıştım.
Kutusu böyle mi olacaktı?
üç yüz lira falan. Evet, ben bunu takayzo.
<gasps>
Sen de onu takayzo.
Ya çok heyecanlandım.
Ya salak.
<laughs> Mutlu oldum. Ağlamak istemiyorum. Ay, ama çok mutlu oldum.
Çok bağırdı.
Niye yapma Gamze?
Hayır dur. Dur göstereyim. Bu böyle bir. Tamam.
Gözünü takar mısın?
Çok güzel.
Böyle insanlarız artık. Bir kere çıkarırsam bu saatten sonra. Hey. Bu da kap, kap.
Hey. En mutlu insanlarıyız. Allah bozmasın.
Allah herkese versin.
Hamdolsun Allah'ım.
Hamdolsun. Allah da herkese versin.
Koydu.
Şapka bile takıyorum. Artık var ya bütün özürlü alışkanlıklarımı bıraktım. Ben şapka ve gözlük takınca kendimi çok garip hissediyorum böyle. Uzaylı gibi. Artık o günler geride kaldı.
Bize senden şey bunun ömrünün sonuna kadar garantisini verdi. Bittikçe gidip doldurtuyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Hey, sanki börek yiyeceğiz ama çatal getirmedim.
Biz şimdi börek yiyeceğiz. Bir şey olmaz.
Ama
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlı.
bu da çok büyük bir heyecan. Allah böyle direkt al ve ye.
Daldırmaca.
Tutmadım hani. Videoyu kapatalım ve biraz o konular hakkında mı konuşsak?
Aynen. Hadi bay bay.
Bir anda Cevahir de şu hareket ama. Şimdi <laughs> gidiliyor.
Şimdi <laughs> gidiyoruz. Gideceğiz. Canım. Siyah beyazı.
Gözlük, gözlük. Siyah beyaz giyindik çünkü
Şamberanların şamberanı da göster. Hey.
Naz'ınkine de bakalım.
Ben gösterdim demin.
Bir kız neşesidir bizim için.
Aynen öyle.
Nereye çekiyordum acaba daha demin?
Şimdi biz
Şimdi lavaboya gideceğiz. Lavabodan bilenler yorum atsın.
şuraya sorsana, ben sormak istemiyorum.
Niye ben soruyorum?
Hadi sen sor.
Hayır.
Hadi sen sor.
Vlog çekiyoruz zaten.
Biraz bir şeyler anlatacağız. Anlatacak hiçbir şeyimiz yok. Biz durmalı videolar çektiğimizde üf, biz çok konuşuyoruz o zaman. Bu vlog şimdi şey bir vlog.
Biz çok
Bu hafta boş kalmadı.
can kalbimden kelimeler dökülsün.
Böyle mi? Sana yol bile yok, yalvar yakar, utanacak çok.
Yalvar yakar
Artık etkilenmiyorum.
kilen
Deniz bu elbet dalgalanır durulur.
elbet. <laughs> Yeter.
Sesim nasıl güzel ama. Kalbi kırık olanlara. Ya. Evet, ben bugün otobüste bir tane kız çantasını tutamıyordu.
Millet böyle.
Dedim ki ben taşıyayım mı?
Böyleler.
Kızın çantasını kucağıma aldım. O kız da bizi bir gün izlersen.
<laughs>
Sen çok güzel.
Ceketlerimizi unuttuk Sanayi'de.
<laughs> Dur böyleydi.
Anlamışlardır değil mi?
Ay bilmiyorum. Arkadaşlar salak gibi ikimiz de <laughs> çıkacağız. Ne zaman tanıyorum.
Nereden çıkılıyor?
<laughs> Bir şey unuttuk galiba. Nazlı diyor ki neyi unuttuk?
Tuvalete gittik. Bir şey unuttum dedi ve sonra ne dedim, ne dedim ceketlerimi.
Ceketimiz yok. Onu <laughs> ceketlerimiz yok dedim ve koşmaya başladık.
Ve ikimizin de deri ceket, biri siyah biri beyaz yani. Böyle bir salaklık olabilir mi?
Gel.
Yani koşuyoruz yani hesap edemeden kaçıyoruz.
Şeyden biz geleceğiz.
İçeceklerimiz yeni gelmiş. <laughs>
Ya en kötü kayıp yerindedir. Ceketleri hala oradalar. Bizi beklemişler resmen. Gerçekten burada unuttuk ya.
Allah kahretmesin sizi ya. Bu ne?
Ee, açmak istedim nedeni çünkü siz her şeyi görün. Biz yani normal kızlarız. Normal kızlarız.
Normaliz biz. Ve bugün bedava.
Ne ala?
O yüzden abone yapmadım.
<laughs> Naz çok sevenlerden galiba. Ve en önde oturmak da bizim için ayrıcalık yani.
Evet.
Zevk, rafine zevk.
Evet.
Kışın en arkada ama.
Neler?
İndik.
Evet, biz aynı yerde yürüyoruz.
Yolumuzu yürüyoruz.
Bizim klasik mekandır. Şuradan da bir tane var.
Aynen. Oradan da bir bakıp psikolojiler bozuldu mu?
Bozulmadı.
Bozulmadı. Ya bu saatten sonra biz var ya, geçen de neyi fark ettim biliyor musun?
Hani
Şeyle oturuyoruz, kızla oturuyoruz, şeyiz full. Biz şöyleyiz. Biz o kadar kendimizi seviyoruz ki aslında.
evet.
Hani
Gerçekten öyle ama yani. <laughs>
<laughs> şey ama yarın ağlayacağız.
Niye? Niçin?
Şaka, nasıl?
Kim ağlatıyormuş ki?
Şakaydı. Çok yorulduk.
Kapat.
Biliyorsunuz ki ta çıkışa kadar bir daha asla bu vlog açılmayacak. O esnada neler oldu falan asla öğrenemeyeceksiniz. Hani
Gerçekten güzel bir izlenme, yorum falan yazarsanız, çok merak ederseniz anlatırız.
<laughs> kenarda ne zor.
Bütün, bütün riskleri alıp anlatırız bak.
Bütün riskleri alır mıyız?
Alırız.
beş şey, e, on bin izlenmeye.
Alırız.
Oo.
Varız.
Bu arada on bir like demiştim. yedi like gelmiş.
dört like bekleniyor. O zaman şey C dört dilimizi konuşacaktık ya, hatırla.
Evet. C dört Mişo dili. Birlikte hareket edeceğiz.
C dört Mişo dilini konuşacağız.
Efendim zaten.
At.
Evet.
İmzalarını da herkes atsın bu arada.
Aynen öyle.
Tutuklansam ya bu, bunu dediğim için.
Orayı kes bu arada.
Orayı keseceğim. <laughs> Ne istiyormuşuz gibi.
Polisler bizi tanıdı. Güldüler.
Polisler bizim diğer like'layan üç kişi onlar.
Evet.
Bir kişi kaldı bulacağımız. Şimdilik kapatıyoruz.
Bye. <laughs> Esniyordum.
En, en son kovmuşlardı. Ne düşünüyorsun? Seni buradan atmışlardı bu köpek uğruna.
Bak geldi bizim yanımıza.
Evet, değil mi Naz?
Evet, onu kovmuşlardı, sonra geldi bak bizim yanımızda. Uyuyacak şimdi o.
Arkadaşlar, siz de onun hatasına düşmeyin. Siz istemeyen yerlere geri gelmeyin. Açıları gör ama.
Fark edip çek şey yapabiliyorum. Baksana ben yani beş kilo gibi gözüküyorum.
Ben ben çok mu? Ben de böyle duruyorum abi. Baksana omzum ve koluma.
Be- benim şu üst gövdem sanki hani anladın mı?
<laughs>
Onu da göstereyim.
Bu da burada bizimle uyuyor.
Arkadan şu kanatını çekeyim. Evet, biz bayağıdır buradayız. Saat dokuz buçuk. Ve şey
Ne güzel ya. Bir sürü işimiz gücümüz vardı. Bu arada ben tuvalete gitmiyorum. Ya. Ben de var ya. Kombinler e, fotoğraf çekilmediği için e, yapılmamış sayılır.
çıktık ama.
Çıktık. Evet. Bakın.
<laughs> Biz artık çok biz çok seviyoruz her şeyi.
Biz mutlu etmeyelim diye korkarım kendim ama dilimizde ya. Şuradaki her şeyin şuraya gelme hızı, şuraya her şeyin gelme hızından daha hızlı.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Anladın mı?
Anladım.
Her şey dilinde yani. Susmak bilmeyen o iki insan.
Ya ben her vlog açtığımızı açmayalım bir daha vlog istemiyorum.
Öyle değil ya. Takipçilerimiz ağlıyor.
Hayır ağlamayın, tamam, sizi de çok seviyorum.
<laughs> Takipçilerimiz bu arada. Ya bilmiyorum da o konuyu seninle ayrı konuşuruz.
Tamam.
Biz planlı bir doğru düzgün bir vlog çekeceğiz bir gün elbette.
Evet.
Bu çok kısa bir vlog. Hemen e, kız kıza serilerimiz geliyor.
Evet.
O gelecek.
Ve biz gerçek kız kıza çekeceğiz. Yani kız kıza çekip sonra değişen ee, karakteri üç yüz doksan milyon derece dönen.
Ama bu arada kişilik olarak içimde iki yüz kişi var.
Ben şu an birine diss attım bu arada, fark ettiysen.
Oo, ben anlamadım.
Kime biliyor musun? Herhalde. Yor- yorumları full öyle.
Oo, büyük laf. Büyük mevzu, büyük laf.
Öyle. Neyse.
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 Bir, bir yer vardı arkadaşlar. Camın, hani düşünsenize dışarı bakan o cam, kafenin camı var ya. Tam oranın önünde iki kişi yan yana cama oturmuş ve pizza yiyordu. Ben de bir anda önlerinde bayıldım, eğildim.
Ben de Gamze'yi okçuladım.
Ve tam onlar da o sıra onlar da o sırada pizza yiyor hani.
Ay.
Hani neden öyle bir manzara ve öyle bir pizza bilemedim.
Video mu foto mu?
Oha. Video oğlum sıfır beş yaptım, kaliteyi kes. Bir dakika.
Şey dedim, kamera istiyorum hala tipim düzelmedi lazım.
Hayır, ters ışık var bir de ama bebeksin yani.
Sağ ol ya, o da öyle diyordu kesin. Ama istemiyorum ya. Şeysin ya diyeceğim, olacak neyim şey şey.
<laughs>
Diyeceğim ki sen tamamla gerisini anlarsın, yapıp böyle yapacağım, sen yapıp gideceğim. Kim var?
Ben öyle güldüm ya. Bir tane abi öyle bir döndük ki. Çok kötü hissetti.
Biri var sandım.
O videoda gözüktü, onun dönüyor.
Arkadaş bile değil. Bizi istemiyorlar. Biz açını sileyim. Diğer elini almak gelmiyor mu telefonu?
Yapamadım.
Bizi istemiyorlar. Bizi istemiyorlar. Karşıya mı geçsek?
Lan dur şuna.
<laughs>
İşeyeceğim altıma, çok komik.
Yine omzum çıkacak.
<laughs> Ya ne kadar bizi bu video izleniyorsa polisler falan bir ceza yazsın, yaya cezası.
Bizi istemiyorlar, bizi istemiyorlar, bizi...
Nurnaz. Bu kıza ne oldu ya?
Ay!
Bu kıza ne oldu?
Sen beni ne hale soktun be çocuk? Sen beni ne hale soktun? Bakıyorum.
Tamam.
Bakabilir miyim ama acilinden?
Foto değildi bu.